Erol Bey.
Ah Şuleciğim, bugün ne kadar güzel olmuşsun maşallah. Onur yok mu?
Henüz gelmedi Erol Bey.
Aa, insan içine çıkacak hali mi kalmadı acaba bu çocuğun?
Anlamadım.
Nasıl anlamadın? Gazetede yazanlardan haberin yok galiba. Devamlı work, work, work.
Vallahi henüz fırsat bulup bakamadım.
Büyük kayıp. Bakman lazım.
Yok artık. Onur Bey Pelin Su Hanım'la nişanlı. Nasıl böyle bir haber yaparlar?
Yaparlar Şuleciğim. Eğer doğruluk payı varsa bunlar da haberci. Haberci refleksiyle hemen haber yaparlar.
Gerçek mi bu haber?
Gerçek tabii. Daha Pelin Su'dan nişanı atmadan öbür kızla fingirdeşirsen bunun haberini yaparlar.
İnanmıyorum. Onur Bey nasıl böyle bir şey yapar? Hiç beklemezdim.
Ama nasıl beklemezdin? Onur Bey'den de kimse bir şey beklemiyor. Benden mi bekleniyor acaba bu şirkette her şey? Neden Onur Bey'den hiçbir şey beklemiyor? Kusursuz mu bu çocuk? Baksana neler yapmış, çarşaf çarşaf çıkmış gazetelerde. Bu çocuğun yüzünden hep haber olduk şu anda.
Erol.
Haberleri görüyor musun kuzen ya? Bana da şu anda Şule gösterdi. Şok içindeyim. Çarşaf çarşaf yazmışlar. Hayır bu medyanın da hiç ahlakı yok. Bir araştır, soruştur. Neymiş efendim? Senin gibi çocuk gitmiş öyle bir kızla birlikteymiş bak. Hele Pelin Su'dan sonra. Ufacık bir doğruluk payı olsa bari. Var mı doğruluk payı? Varsa da üzülürüm.
Sen benim özel hayatıma kafa yorup kendini üzme Erol.
Şimdi
Bundan daha önemli yapacak işlerim vardır değil mi?
vardır herhalde. Biz de magazin okumuyoruz. Biz de sadece magazinle yaşamıyoruz. Başımıza açtığın işlerin haberleri bunlar. Yoksa benim de işim var.
Şu düştüğüm hale bak ya. Ama hep o Lale yüzünden hep. Şimdi hiç işin yoksa git bir de yüzük bak. Oh ne ala ya. Ne ala.
Onur Saran, çiçekçi güzelini. Bu adam. Ben bu adamı tanıyorum. Ben bu adamı biliyorum. Bu adam...
Selamünaleyküm birader. Birine mi bakmıştınız?
Ben adres arıyorum ama.
Ben bu mahallenin her köşesini avucumun içi gibi bilirim.
Ha öyle mi? Zafer Sokak diye belirtmişler.
Zafer Sokak tam olarak burası.
Çiçekçi güzelinin adı Lale, ablası Nilüfer ve eniştesi Kurtuluş diyor. Eniştesi diyor ya. Kızın eniştesi mi çıktı şimdi bu? Kız istemede beni tanıyacak. Kız istemede beni tanıyacak. Annem beni mahvedecek. Yine her şey benim yüzümden mahvolacak. Kurtuluş diyor, eniştesi diyor. Üf, ablası Nilüfer.
Ay saat kaç olmuş ya? Efendim?
Alo Lale merhaba. Ben geldim sayılır. Sen hazır mısın?
Evet.
Tamam nereden alayım seni?
Benim dükkanda işim daha bitmedi. Acaba beni buradan alabilir misin?
Tamam alırım. Sen bana bir konum atar mısın?
Atarım onu. Tamam. Görüşürüz.
Gitti. Vallahi gitti. Ay.
Ne oldu?
Anne.
Ay aman boş ver. Ay cana geleceğine mala gelsin kızım. Ay yavrum hadi elleme. Dokunma, ellerini kesersin. Aman boş ver Allah aşkına bir şey. Sana bir şey olmasın diye çok korktum kız.
Herhalde burası.
Ben çıkıyorum anne.
Ha. Çık yavrum benim hadi. Unutma. Tamam mı?
Tamam anne.
Ha. Yavrum, canım ben sana söylüyorum ama bak bana nasihat eden hiç yoktu yavrum. Onun için. Yani ben de inan tıpkı senin gibiydim. Aynı. Ama bak hayat neler yaptı bana. O yüzden öyle olma istiyorum bir tanem.
Ay anneciğim ne varmış senin halinde? Yani kimseye ihtiyaç duymuyorsun. Kimseye müdahale etmiyorsun. Ya çevrendeki herkes seni çok seviyor. Çok saygı duyuyor. Ya ben sana benzemeyeceğim de kime benzeyeceğim? Gurur duyarım ben sana benzemekten.
<laughs> Oradan öyle mi görünüyor? <laughs> Annem, annem, annem. Ay güzelim. Ben de seninle gurur duyuyorum biliyor musun? İyi ki, iyi ki seni doğurmuşum bir tanem. İyi ki varsın. Ay Oscar töreni gibi oldu.
Ay çok kötü oldu.
Hormonlar, ay hormonlar. Ay, ay, ay. Yok bir yüzünü yıkayalım gel.
Onur.
Merhabalar.
Ay ben bir film anlat kıza. Hassas işte.
Ben de dışarıdaydım. Lale'yi orada bekliyordum. Gelmeyince dedim içeri gireyim bir bakayım.
İyi etmişsiniz. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsınız efendim?
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, çok mersi.
Ben beklettim kusura bakma.
Yok, hiç önemli değil. Çıkalım mı?
Olur.
Hadi canım. Hadi güzelim. Hoşça kal. Dediğim oldu.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Size kolay gelsin.
Çok teşekkürler. Çok nazik.
Ay çok yakışıyorlar. Ay çok Nazarlara. Ah! Allah! Allah! Nazar! Ah! Gözü olanın gözü çıksın. Nazar kesin nazar var.
Oldu mu?
Ay.
Lale, iyi misin?
Evet. Bu o geceki araba değil mi? Doğru hatırlıyorum.
Doğru hatırlıyorsun.
Tam her şeyi doğru hatırlayamıyorum yani hayal meyal hatırlıyorum da.
E tabii o kadar içersen olacağı o.
Ben alkolsüz meyve kokteyli istemiştim.
Hı hı.
Kendim bildiğim için.
Kendini bildiğin için. Bildiğin halini oysa demek.
Seninki de oysa demek.
Haklısın. O yüzden bence konuyu daha fazla uzatmayalım.
Kesinlikle.
Geçsene.
Onur Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba.
Merhaba. Siz de hoş geldiniz hanımefendi.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Çok iyiyim. Siz?
Bizler de iyi, sağ olun.
Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim size?
Alyans bakacaktık.
Ben hemen göstereyim öyleyse size.
Lütfen. Bak istediğin modeli seçebilirsin, tamam mı? Yani karar senin. Ben sana bırakıyorum.
Aslında gerek yok ama işte prosedür.
Aynen öyle.
Evet. Modellerimiz bunlar.
Klasik alyans. Yani taşlı falan olmasın, sade olsun lütfen.
En sade bakın. Son günlerde en kullanışlı diyebileceğim yüzüklerimden biridir bu. Buyurun. Deneyebilirsiniz. Buyurun. Bence çok yakıştı.
Tamam mı? Bu kadar mı?
Evet.
Tamam. Bunları istiyoruz.
Tek taş bakalım mı, ne dersiniz? Harika modellerim geldi biliyor musunuz?
Öyle mi? Tamam, hemen bakalım.
Yok, tek taşa gerek yok. Yani sadece alyans bence. Çünkü taşlı ve parlak şeyler alyansı gölgeliyor.
Sen ciddi misin? Yani gerçekten bakabiliriz.
Gerçekten istemiyorum.
Aslında çok haklısınız hanımefendi biliyor musunuz? Ama kadınların neredeyse hemen hemen hepsi tek taşa çok daha fazla değer veriyorlar. Ama sanırım siz sadelikten yanasınız.
Evet.
Bu arada söylemeden geçemeyeceğim. Yaklaşık 20 yıldır bu sektörün içindeyim. Ama inanır mısınız ilk defa bu kadar kolay karar veren bir bayanla karşılaşıyorum. Hanımefendi sizin hayatınızı da oldukça kolaylaştıracak gibi görünüyor Onur Bey. Çok şanslısınız.
Sağ olun.
Ben bunları hemen paketleyeyim.
Çok teşekkürler Fatih Bey, sağ olun.
Rica ederim Onur Bey.
Lale yenilmez.
Ha. Çok pardon. Efendim?
Merhaba Lale Hanım. Onur Saygın ben. Doktor Onur.
Nasılsınız Onur Bey?
Teşekkür ederim. Sağ olun. İyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkürler.
Ofisimde size ait bir dosya buldum da. Sanırım annenizle geldiğiniz o ilk gün bıraktınız. İçinde başka bir hastaneden alınmış ultrason raporu var.
O günün raporları. Ben o gün size çok mahcup oldum. Çok özür dilerim Onur Bey.
Mahcup olmanıza gerek yok. Rica ederim. Olanları unutun. Önemli değil. Ben hem onu söylemek için aradım hem de eğer bugün müsaitseniz uğrayın. Bir testimiz var. Onu yaparız. Hem de dosyanızı alırsınız.
Ha, tamam olur. Ben o zaman bugün uğrarım.
Peki. Tamam o zaman. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Bir sorun mu var?
Yok, bir sorun yok. Doktor beyin odasında ultrason raporlarımı unutmuşum da yapılması gereken bir tahlil varmış. O yüzden aradım.
Biz o ultrason raporlarını almadık mı gittiğimizde?
O ultrason raporlarını aldık ama o günün raporları değil onlar. Yani ben senden önce gitmiştim, orada unutmuştum. Şöyle ben sana anlatayım. Şimdi ben aslında o gece seninle yemekte buluştuğum gece Onur Bey'le buluşacaktım. Ama sizin ikinizin adı da Onur olunca ben kendimi senin masanda buldum. Aslında buluşmam gereken kişi Doktor Onur. Sonra da tabii her şey nasıl ne kadar hızlı gelişti biliyorsun. Hamile olduğumu öğrendiğimde de hesap sormak için onun yanına gittim. Karşımda Doktor Onur'u görünce de şok geçirdim tabii.
Tesadüfün böylesi. Yani normalde doktorun başını yakacaktın ha?
Dalga mı geçiyorsun sen benimle? Ama her şey koskocaman bir tesadüftü işte. Yani sana bunu anlatmaya çalıştım ama.
Ya tamam. Gerçekten daha iyi anlıyorum seni, merak etme. O zaman şöyle yapıyoruz. Buradan gidiyoruz. Tabii sen pastalarını yedikten sonra. Raporları alırız. Sonra da ben seni evine bırakırım. Anlaştık mı?
Şey yapma ya. İşin varsa ben giderim.
İşim yok Lale. Beraber gideriz. Yani sonuçta çocuğun babası benim.
Tamam. Anlaştık.
Tamam.
Buyurun. Lale Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Siz de hoş geldiniz.
Sağ ol.
Nasıl gidiyor gebelik? Var mı bir şikayetiniz?
Vallahi aşerme ve duygusallık dışında her şey yolunda.
Onlar normal. Şimdi bebeğiniz büyüdüğü için ihtiyaçları da artıyor. Yani bu dönemde biraz fazla yemek yiyebilirsiniz. Fakat bakın günde muhakkak 2 veya 3 porsiyon meyve, bir avuç kuru yemiş, dönüşümlü olarak et, balık ve süt ürünleri, özellikle yumurta. Bunlara dikkat edin. Yani protein çok önemli.
Evet, zaten bol bol yemek yiyorum, bol bol su içiyorum. Merak etmeyin.
Siz çok iyi bir anne olacaksınız Lale Hanım.
Kaprissiz anne adaylarımızdan. Yani kilo almaktan korkmayan nadir anne adaylarımızdan hatta. Ha, kilo demişken öyle her şeyde löp löp yemeyin çünkü ilerleyen aylarda biraz sıkıntı olabilir.
Yemek yiyorum, yürüyüşe çıkıyorum. Hepsini dengeliyorum.
Harika. Tebrik ediyorum sizi. Babamız da desteğini esirgemiyordur umarım, değil mi? Çünkü eş desteği bu dönemde çok önemli. Hem sizin için hem bebek için.
Siz hiç merak etmeyin. Ben bu süreçte ne gerekiyorsa yapıyorum.
Çok iyi. Güzel. Lale Hanım, şimdi yürüyüşün dışında eğer spor düşünürseniz size pilates tavsiye edebilirim.
Aa, süper, şahane olur.
Pilates hem size iyi gelir, rahatlatır hem de doğuma hazırlar. Hatta hastalarımın çoğunun gittiği bir yer var ve gidenlerin hepsi memnun.
Öyle mi?
Hatta şöyle ki bazen ben de katılıyorum derslere, grup dersleri de oluyor, çok eğleniyoruz. Ben size onlara mesaj atacağım, merak etmeyin.
Tamam, çok sevinirim.
İyi o zaman gelmişken şimdi bir bebeğimize bakalım, durumu nasıl? Bir iki fotoğraf çekeriz. Ondan sonra da zaten kan almak için laboratuvara geçersiniz.
Olur. Süper.
Evet. Ölçümlerimiz gayet güzel. Suyumuz da iyi. Bebeğimiz gayet sağlıklı. Yalnız cinsiyetini <laughs> yine göstermedi. Biraz inatçı sanırım. Hiç merak etmeyin. Bir dahaki gelişinizde daha detaylı bakacağımız için o zaman öğreniriz. Lale Hanım, benimle işiniz bu kadar. Zaten tahlil sonuçları için ben sizi tekrar arayacağım.
Tamam, teşekkürler Onur Bey.
Rica ederim. Buyurun.
Hadi Lale, ben seni evine bırakayım. Kolay gelsin.
Of anneciğim ya, niye kendini göstermedin? Çok merak ediyorum seni. Artık ne kadar inatçısın, kime çektiysen.
İnatçı olduğumu söylerler.
Sana çekti yani.
Yani bence erkek olacak. Bir anda öyle hissettim.
Öyle mi hissettin? Yani bence öyle olsun istiyorsun. Ay ne güzel karpuzdu ya.
Canı çektiyse alırım.
Ha, yok, evde vardır, evde yerim.
Ya yoksa? Dur dur. Alalım. Samet'te yok şansımıza.
Samet olmasın, sen karpuz alamıyor musun?
Hayır canım, ne münasebet. Tabii ki alırım.
Kolay gelsin. Karpuz alacaktım.
Seç bir tane abi.
Usta alıyorum bunu.
Lordumuz karpuz seçiyor. E tabii. Şirket yönetmeye benzemez.
Tamam. Ben de bunu alıyorum.
En kelini seçmişsin abi.
Hadi ya. Gidene kadar canı çekmesin diye bir dilim de sana kestirdim.
Ay ne güzel. Güzel.
Yalnız yere damlatmadan yersen
Hı?
boğulacağım biraz, yavaş ya.
Neden damlatayım ki ben? Doğru düzgün yiyebilirim bunu. Yer misin?
Yok yok, ben istemiyorum.
Bence de yemezsin. Hı? O kadar güzel ki.
Lale şunu alır mısın?
Hı?
Damlıyor.
Damlamıyor ne? Nereden?
Damlıyor Lale.
Tamam. Ama çok güzel. Tamam bitti.
Ben eve gidene kadar biter mi diye düşünüyordum da bayağı hepsini yedin ya.
Ama şimdi hamile olduğum için oldu. Çünkü normalde bu kadar çok karpuz yiyemem de.
Ben sana birkaç dilim daha kestirip geleyim mi?
Çok teşekkürler, bana yetti.
Tamam tamam, ben hallederim ver. Tamam.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Mendilini de kirlettim ama.
Yok, hiç problem değil.
Ama dökmedim. Yok ben silerim orayı, tamam.
Hadi bakalım. Bak kendi ellerimle hazırlıyorum ha sana. Hadi. Hadi al bakalım. Hadi.
İstemiyorum anne, canım istemiyor.
Moralin bozuk. Ha?
Ha yüzüğü taktın, daha ne istiyorsun?
Ay evet ablacığım ya, takılma o kadar. Yalnız anne bir şey söyleyeyim mi? Kız çok fenaydı ha.
Ay fenaymış. Benden fena mı sence? <laughs> Ben onun ifadesini aldırdım ama bir daha görmeyeceğiz diye hiç aldırmadım. Hadi yavrum. Hadi anne.
Hoppala hadi. Ay. Bak şunları düzeltmek lazım ha.
Kurudular sıcaklarda.
İnmiş o aşağıya.
Lale Hanım.
Onur Bey.
Kim bu?
Rezil olduk ya Doktor Onur.
Sizi görmek ne güzel tesadüf böyle. Nasılsınız?
Teşekkürler siz.
Teşekkürler, ben de iyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Nasılsınız? <laughs> Hayırdır, ne işiniz var burada?
Ha annemi bir arkadaşına bırakmıştım da. Hatta siz de tanıyorsunuzdur, Esma abla. Hani şu o gün buluşamadığımız randevuyu ayarlayan.
Evet. <laughs> O becerikli hanım değil mi? Vaktiniz varsa buyurun.
Burası sizin mi?
<laughs> Evet, evet. Yani sizin çevreniz zaten geniştir. Aklınızda bulunsun. Yani bir çiçek ihtiyacı olursa hemen bizi düşünün. Hadi, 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 hadi buyurun. Şurada gayet rahat park edebilirsiniz. Şöyle güzel bir kahve içelim, olur mu?
Peki, bir kahvenizi içerim.
Sabah kahvesi. Oldu. Hadi bakalım, bismillah. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk ya. Burası gerçekten harika. Bayıldım.
Beğendiniz mi? Ay içeride de o kadar güzel Lale'nin yaptığı çalışmalar var ki bir göz atarsınız. Ah, vallahi ayağınız uğurlu geldi. Ben sipariş alacağım şimdi.
Ya tebrik ederim gerçekten. Çok güzel çiçekler.
Teşekkürler. İşte boş vakitlerimi bununla dolduruyorum.
Yani gerçekten çok yeteneklisiniz. Eğitiminiz bu yöndeydi değil mi?
Yok. Tarih öğretmeniyim ben aslında da. Atanamıyorum.
Tarih öğretmeni mi? Şaşkınım için kusura bakma. Ya tarih benim ilgi alanımdadır da. Yani özellikle de eski çağ medeniyetleri.
Aa gerçekten benim de öyle.
Çok iyi. O zaman arkeolojiye de merakımız vardır herhalde.
Evet tabii.
Bizim bir ekibimiz var. Mesela biz her sene toplanıp başka bir ülkeye gidiyoruz. Orada fotoğraflar falan çekiyoruz.
Çok güzelmiş ya.
Yani belki ilerleyen günlerde siz de katılabilirsiniz.
Belki daha sonra.
Ah, <laughs> evet.
Neyse ben kahveleri yapayım, hemen gelirim.
Peki, olur.
Tamam.
Efendim şöyle.
Onur Bey, dün size imzalamanız için bıraktığım dosyayı masanızda bulamıyorum.
Ben incelemek için yanıma almıştım. Ne oldu?
Dosya bana acil lazım Onur Bey. Ne zaman gelirsiniz?
Ben gecikebilirim de sana Samet'le yolluyorum hemen evrakları.
Tamam efendim.
Tamam, görüşürüz. Samet. Arka koltukta evraklar var, onları hemen şöyle yetiştirsene.
Tamamdır Onur Bey. Ben tekrar buraya mı geleyim?
Yok, ben kendim gelirim.
Tamamdır Onur Bey.
Hamilelik nasıl gidiyor? Bir sorun yoktur umarım.
Vallahi bu aralar o kadar stresli günler yaşıyorum ki hamileliğimin farkına varamadım. Başıma gelenler eminim kimsenin başına gelmemiştir yani. Her günüm bir olay.
Ailevi sorunlar mı?
Yok aslında değil. Biraz karışık. Ay kusura bakmayın ya, sizi de böyle kendi dertlerimle meşgul ettim.
Olur mu öyle şey? Yani siz benim hastamsınız, ben de sizin doktorunuzum. Bu süreçte psikolojiniz çok önemli. Yani herhangi bir şey aklınız takılırsa, danışmak isterseniz ben her zaman buradayım. Lütfen çekinmeyin, rahat olun.
Ha yok, belki <laughs> daha sonra anlatırım.
Peki, siz bilirsiniz. Bu arada bugün dersim var.
Pilates.
<laughs> Aynen, <laughs> pilates bahsetmiştim ya size. İsterseniz siz de gelebilirsiniz. Ne dersiniz?
Aa, bugün olur, gelirim.
Harika, o zaman <laughs> bugün derste görüşürüz öyleyse.
Tamam.
Merhaba.
Kahve için çok teşekkür ederim.
Rica ederim, ben sizi geçireyim.
Ha, lütfen zahmet etmeyin, ben kendim giderim. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.